Sevgili öğrenciler, Matematik Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sorumuzdan devam ediyoruz. 1 kilometre 1000 metre diyerekten başta bir bilgi vermiş. Aşağıda karayollarında kullanılan bazı çizgi çeşitleri gösterilmiştir. Dolu çizgi düz bir şekilde, kesikli çizgi de kesik kesik. Böyle bakın çizgi boşluk, çizgi boşluk şeklinde. Kesikli çizgilerin uzunlukları ve aralarında boşluk miktarları bazı kriterlere göre değişiklik gösterebilmektedir. Aşağıda A ve B ilçeleri arasındaki yol modellenmiştir. Baktığımız zaman bakın şurası sanırım. Şuraya A desek, şuraya B desek. Sanırım soruda da öyle diyor. A ve B ilçeleri arasındaki yolun A ilçesine yakın kısmı 3150 metrelik kısmı bakın. Şuradan A'nın 3150 metrelik kısmı ve B ilçesine yakın 810 metrelik kısmı dolu çizgiyleymiş. İki kısım arasında kalan yolun tamamı ise nasılmış? Kesikli çizgiyle bölünmüştür. Diyor ki bu yol üstündeki kesikli çizgiler 22 bölü 5 metre uzunluğunda. Yani şu her bir kesikli çizginin uzunluğu neymiş? 22 bölü 5'miş değil mi? Ve çizgiler arasındaki boşluklar, yani şu boşluklar da kaç uzunluğundaymış? 20 bölü 3 uzunluğundaymış. Dolu çizgiler arasında toplam 500 adet kesikli çizgi olduğuna göre A ve B ilçeleri arasındaki yol kaç kilometredir? Şimdi bakın ne diyor? Dolu çizgiler arasında kaç tane kesikli çizgi varmış? 500 tane kesikli çizgimiz mi varmış? Şöyle söyleyeyim. Bakın biz dolu çizgilerin sayısını bulacağız. Pardon. Kesikli çizgilerin ve boşlukların sayısını bulacağız. Çocuklar bakın şöyle düşünün. Diyelim ki bizim yolumuzda 3 tane kesikli çizgimiz olsun, tamam mı? 3 tane kesikli çizgimiz olursa 1, 2, 3 tane kesikli çizgimiz olsun. Bizim kaç tane boşluğumuz olur? 1, 2, 3, 4. Yani boşluk sayısı, şuradan diyelim şurada devam ediyor. Boşluk sayısı her zaman kesikli çizgi sayısından bir tane fazla olacak. Şuradan örnek olarak gösterebiliriz. Yani 500 tane çizmektense 3 tane çizin, kaç boşluk kaç kesikli çizgi olduğunu bulun. Bakın bizim 500 tane kesikli çizgimiz var mıymış? 500 tane kesikli çizgi. Bakalım kesikli çizgilerin uzunluğu neymiş? 500 tane kesikli çizgimiz var. Bizim o zaman 501 tane de boşluğumuz olur mu?
Niye? Bu aşağı kısmında demiştik ya. Kaç tane olduğunu söylemiştik. Şimdi bunların uzunluklarını bulalım. 500 çarpı kesikli çizgilerin uzunluğu neydi? 22 bölü 5 değil miydi? 22 bölü 5 eşittir. Şuradan 5 ile 5 sadeleşti. Şurada 100 kaldı mı? 100 ile 22'yi çarparsam 2200 metre oldu mu? Oldu. Boşlukları bulalım. 501 tane boşluk olmaz mı çocuklar? 501 çarpı 20 bölü 3 desem. 20 bölü 3 desem. Şimdi şuradan 501 ile 3'ü sadeleştireyim. Bölelim. Şurada 501 3'e bölelim. 50'nin için 5'in içinde 3 bir kere var. 3 2 geldi. 0 20'nin içinde 6 kere var. 18 2 kaldı. 21'in içinde 3 7 kere var. Demek ki 167 kere mi varmış şuradan? 167. 167 çarpı 20 desek 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 6 12. 1 elde 3. Şuradan 2 kere 1 2. 1 de elde 3300. 0 da son ekledim. 3340 metre oldu mu? Pardon. 3340 metre. Bu bizim dolu çizgimiz değil mi? Bakın dolu çizgiler, kesikli çizgiler. Bu ikisini vermişim. Başta bir de bize. Bakın 3150 metre A'ya yakın olan, bir de 810 metre B'ye yakın olan kısmı verdi değil mi? Şimdi ben bu dördünü toplarsam aradaki yolun uzunluğunu bulur muyum? Bulabilirim. 3150 artı 810. Kesikli çizgilere ne demiştik? 2200. 2200 metre. Dolu çizgileri boşluklarına demiştik? 3340. Toplayalım hepsini. Şurası 0. 4 1 daha 5. 10. Elde var 1. 8 1 daha 9. 2 daha 11. 3 daha 14. 1 de elde 15. Elde var yine 1. 3, 6, 8. 9500 metre oldu mu çocuklar? Bakın 9500 metre oldu. Şimdi 9500 metre. Sorunun en başında bize ne diyordu? 1 kilometre 1000 metreydi değil mi? O zaman ben buradan 3 0 sildiğim zaman bakın 3 0 sildiğim zaman kilometreyi bulabiliyorum değil mi? Şimdi benim de buradan 3 0 silmem lazım. 9500 1 0 sildim, 2 0 sildim, 3. 0 silemiyorsam bir virgül atıyordum. Demek ki 9,5 kilometre uzunluğunda oluyormuş değil mi? Buradan da cevabımız B seçeneği olur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.